Öcalan'ın bu videosunun yayınlanmasını dediğim gibi hiç uygun görmüyorum. Türk milleti böyle bir propagandayı hak etmiyor. Siz bazılarını çok büyük, çok kötü muameleler yaparken Ümit Özdağ'ları, işte İmamoğlu'na, diğer belediye başkanlarına hiç böyle bir imkan tanımazken sesleri soluklarını kesmek için Twitter'da bile, e, sosyal medyada pek çok yerde bunun önüne geçmeye çalışırken çıkıyorsunuz. Dünyanın en büyük canisine video çekiyorsunuz. Yanına da almış altı tane teröristi. Bunlarla beraber yedi tane teröristin videosunu bize yayınlıyorsunuz. Bunu bir defa kabul etmem mümkün değil. Baktığımız zaman kendi kitlesine sesleniyormuş, sanki onları ikna ediyor, etmeye çalışıyormuş gibi gözüküyor ama aslında Türk milletine de şu mesajı veriliyor. Evet, bu adam iyi niyetli, bakın neler düşünüyor. Yani bu terörist başını bir normal bir kişiymiş gibi gösterme çabasını da görüyoruz burada aynı zamanda. Ee, bahsettiği şeylere baktığımız zaman biliyorsun öyle garip kelimeleri, garip cümleleri, garip terimleri kullanmayı çok seviyor.
Pek sever.
Pek seviyor ve telaffuzunda kendisi de zorlanıyor. Fakat tabii ben bunların hiçbirisini kale almıyorum. Hiçbirisini önemsemiyorum. Tamamıyla kendisini çok zeki zannedip bu süreci de yönlendirmeye çalışıyor ki tamam, inisiyatifi tamamıyla ona verdikleri için bunu şımarıklığını da görüyoruz Öcalan'da. Terörist başında bunun şımarıklığını da görüyoruz. Ne diyor işte? Bir komisyon kurulmalıdır diyor. Bakın, komisyon kurulmasını kim istiyormuş? Öcalan istiyor. Bu saatten sonra bu komisyona üye verenler de ihanet içerisindedir. Bu komisyona katkıda bulunanlar da ihanet içerisindedir. Öcalan'ın emrini yerine getiriyor diye yorumlarım ben.